Tarıma, hayvancılığa artık bitmek üzere olan çiftçinin durumuna bir bakalım. E, bugün İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de herhangi bir şehirde çiğ süt almak için bir markete gitseniz, bir tarım kredi markete ki en uygun fiyatla orada satılıyor. Litresi on yedi lira. Bugün için rakam bu. E, çiftçi, hayvancı, süt üreticisi onu daha alt e, rakamlara satıyor elbette. Ama bu o sütün üretiminin maliyetinin en az bir lira daha fazlasında. Buradaki insanlara o litre fiyatı, on yedi liralık litre fiyatı pahalı geliyor elbette ama durum üreticide de farksız. Artık bazı üreticiler bu durumla başa çıkamıyor ve ineklerini kesime gönderiyor. Çiftçinin talebi Ulusal Süt Konseyi'nden yeni bir fiyatın belirlenmesi. Aksi halde bu sorun daha da pedirecek. Çünkü süt üretimi inekler kesildiği için daha da fazlalaşacak.
Şu anda hayvanlarımızı kesime gönderiyoruz. yirmi beş litrenin altında süt veren hayvanlarımız kurtarmıyor. Mecburen kestirmek zorunda kalıyoruz. Şu anda bir kilo süt satıp bir buçuk lira, bir buçuk kilogram yem alamadığımızdan dolayı hayvanlarımızı kesime göndermek zorundayız.
Sütün üretim maliyeti satış fiyatını geçti. Para kazanamadıklarını söyleyen süt üreticileri ineklerini kesime gönderiyor.
Kapasitemiz yüz başlık. Şu anda geldiğimiz nokta yirmi başa kaldık.
Bu dönemde dokuz buçuk liraya sütü mal edip yedi buçuk liraya satmak bizim belimizi büktü.
Ulusal Süt Konseyi bir Ekim'den itibaren soğutma ve nakliye bedelinin sanayici tarafından karşılanmasına, üreticinin eline net yedi lira elli kuruş geçmesine karar verdi. Ancak sütün üretim maliyeti sekiz buçukla dokuz buçuk lira arasında değişiyor.
Bu ayın sütü bir sonraki ayın yemini almıyor.
Geçen sene yaklaşık yedi yüz baş hayvanımız vardı. Şimdi üç yüz elliye kadar düştük. Hala da kesmeye devam ediyoruz.
Üreticiler Ulusal Süt Konseyi'nin maliyetleri hesaplayıp yeni fiyat belirlemesini istiyor.
Çiğ süt fiyatlarına Ulusal Süt Konseyi artış yaparsa tabii ki bu da raf fiyatlarına yoğurtta, peynirde bir miktar artışa sebep olacaktır. Ama bizler de bir tüketiciyiz. Şunu hiçbir zaman unutmamamız lazım ki şu andaki süt ineklerini kesimden kurtaramazsak ileride yoğurdu, peyniri, belki de milli içeceğimiz olan ayranı ithal edeceğimiz süt tozundan yapabiliriz. Ve bu çok daha yüksek maliyetlere sebep olabilir.
Türkiye İstatistik Kurumu'na göre toplanan çiğ süt miktarı geçen yıla göre yüzde dört azaldı.